Değerli basın mensupları, hepinizin bildiği gibi dünyanın, Türkiye'nin ve şehrimizin dolayısıyla mücadele ettiği büyük bir koronavirüs kovid on dokuz mücadelemiz devam ediyor. Önce altmış beş yaş üstü vatandaşlarımız, çünkü en büyük risk onlardı, onların sokağa çıkma yasağı. Daha sonra yirmi yaş altı sokağa çıkma yasağı uygulandı biliyorsunuz. Şehirlere, otuz büyük şehire giriş çıkışla ilgili kısıtlamalar getirildi. altmış beş yaş üstü vatandaşlarımızın sokağa çıkma yasağından sonra İçişleri Bakanlığımızın genelgesiyle seksen bir ilimizde, dolayısıyla Antalya'mızda Vefa Sosyal Destek Grupları oluşturduk değerli arkadaşlar. Bu Vefa Sosyal Destek Grupları evinden çıkamayan, özellikle yalnız yaşayan büyüklerimiz, kronik hastalığı olan vatandaşlarımızla ilgili onların ihtiyaçlarını evlerinde karşılamak, gidermek üzere faaliyete başladılar ve bugün on dokuz ilçemizde de Vefa Sosyal Destek Gruplarımız çalışmaya devam ediyor. En son biliyorsunuz Sosyal İstikrar Programı kapsamında Antalya'da otuz sekiz bin vatandaşımıza biner lira yardım dağıttık ve yine bu sosyal Vefa Sosyal Destek Grubu bu yardımları şu anda hala ilçelerimizde dağıtmaya devam ediyor. Bugün ve yarın inşallah onu tamamlamış olacağız. Vakıflarımıza geçen hafta ilave kaynaklar aktarıldı. Aile Çalışma ve Sosyal Politikalar Bakanlığımız tarafından ilave kaynaklar akıldı. İlçe Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarımız zaten ilçelerinde vatandaşımızın ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyor. Bizim il merkezinde de bir sosyal yardımlaşma dayanışma vakfımız var. Bugünkü gıda yardımını Merkez Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfımızdan iki bin beş yüz paket yaptırdık. Ve bir hayırseverimiz Nergis Cömertoğlu hanımefendi, o da burada bugün. O da beş bin paketle Antalya'da ihtiyaç sahibi olan vatandaşlarımıza dağıtılmak üzere kendisi valiliğimizde bağışta bulundu. Kendisinin bağışını kabul ettik ve bugün onu yapmış olduğu beş bin paketle beraber yedi bin beş yüz paket yardımı yine ilçe sosyal yardımlaşma dayanışma vakıfları aracılığıyla inşallah ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza ulaştırmış olacağız. Değerli arkadaşlar, dün bildiğiniz gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın da talimatları oldu televizyonda. İhtiyaç sahibi hiçbir vatandaşımızın e, sorunu halledilmiş olmayacak. İhtiyaç sahibi vatandaşlarımız ilçelerde ve valiliğimizdeki sosyal yardımlaşma dayanışma vakıflarını telefonla arkadaşlar, burası çok önemli. Hiç kimse bizzat vakıfların önüne gelmesin. Artık müracaatlar tamamen telefonlar üzerinden alınmakta vakıflarımızda. Telefonla taleplerini iletecekler. İlçe kaymakamlıklarımız, sosyal yardımlaşma, dayanışma vakıflarımız vatandaşımızın ihtiyacını gidermeye çalışacak. Bugünkü buradaki yardım kolilerimiz de yine bu şekilde vatandaşlarımıza ulaştırılmış olacak. Değerli arkadaşlar, biz vatandaşlarımızın bugün Nergiz Hanım'ın yaptığı gibi bu tip bağışlarını kabul etmeye de devam edeceğiz. Özellikle aynı bağışlarını, biliyorsunuz nakdi bağışlarla ilgili Cumhurbaşkanımızın başlatmış olduğu Biz Bize Yeteriz Türkiye kampanyasına da Antalya'dan da çok ciddi destekler var. İş insanlarımız bu kampanyaya destek veriyorlar, vatandaşlarımız destek oluyorlar. Ama ben Antalya'da yaşayan vatandaşlarımıza aynı olarak gıda yardımı yapmak istiyorum, bağışlamak istiyorum diyen vatandaşlarımız olursa valilik olarak bu bağışları kabul edeceğimizi de sizin aracılığınızla ifade etmek isterim, duyurmak isterim. Ben Antalya'da bugüne kadar koronavirüs e, mücadelesiyle ilgili Antalyalı vatandaşlarımızın almış olduğumuz tedbirlere uymaları noktasındaki titizliklerinden dolayı bütün vatandaşlarıma teşekkür ediyorum. Antalya'da şu anda mücadelemiz devam ediyor. Kesinlikle gevşemek yok. Ne zaman ki artık mücadele bitti, insanımız sokağa çıkabilir dediğimiz noktaya kadar vatandaşlarımız harfiyen konan kurallara uyması lazım. Eğer biraz gevşersek emin olun önünü alamayacağımız bir noktaya gelebiliriz. Böyle bir şey olsun istemiyoruz. Şu ana kadar Antalya'da mücadelemiz iyi gidiyor. İnşallah vatandaşımızın desteğiyle sonuna kadar bu mücadeleyi aynı titizlikte, aynı kararlılıkta ve vatandaşımızın da aynı kurallara uymasıyla beraber çözmek istiyoruz. Ben basın mensuplarımıza da teşekkür ediyorum. Bu sosyal izolasyona uyduğunuz için de teşekkür ediyorum.